Evet arkadaşlar, bugün size nasıl Minecraft'ta gece gündüz döngüsü nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bunun arkadaşlar çok basit bir yöntemi var. Yani oyun kafa yiyecek. Bir gündüz olacak, bir gece olacak. Bir gündüz olacak, bir gece olacak. Gerçekten oyun kafa yiyecek. İlk önce giriyoruz ve bir tane komut bloğu alıyoruz. Hem bu videoda komut bloğunu göstermeyi de göstermiş oluyorum. Komut bloğunu göstermeyi göstermiş oluyorum ne? Komut bloğunu almayı göstermiş oluyorum. Böyle yazıyoruz. Komut bloğunu almayı bilmeyenler bu şekilde alabilir. Çünkü bize komut bloğu lazım. Komut bloğunu bu şekilde aldık. Komut bloğumuz geldi arkadaşlar. Şimdi ayrıca bundan alıyoruz, bundan alıyoruz, bir de bundan alıyoruz. Bunlar çok önemli şeyler. Şimdi bu malzemeler gerekiyor arkadaşlar bize. Bir tane komut bloğu, bir tane yapışkanlı piston, bir tane redstone bloğu, bir tane de redstone tozu gerekiyor. Geliyoruz. Komut bloğumuzu şöyle koyuyoruz bakın. Bu şekilde komut bloklarımızı koyuyoruz. Sonra giriyoruz. Birinci komut bloğuna geliyoruz ve bakın şu işaretten koymanız gerekiyor. Bu işaretten koyuyoruz ve ne koyuyorduk lan başka? Arkadaşlar nasıl yapacağınıza şuradan bakabilirsiniz. Ben şu anda unuttum. Şuradan bakıp bunu yapıp he. Time set day yazıyorsunuz bunu yapıp. Yani time set day. Time set day ne demek? Gündüz yap demek. Minecraft'ın kuralı yani bilmiyorum. Yani neden böyle demek bilmiyorum. Minecraft'ın kuralları. Time set day. Dur Allah. Evet. Bu şekilde bir tane komut oluşturuyorsunuz. Buraya da geliyorsunuz. Time set night mı diye söyleniyor. Bilmiyorum oğlum ben İngilizceyi. Ben niye video çekiyorum? Videoyu çekmeyi bırakıyorum. YouTube'u bırakıyorum. Neyse arkadaşlar, buraya geliyorsunuz ve midnight yazıyorsunuz. Evet, bunu yazıyorsunuz. Bakın iki tane komutumuz oluştu. Şimdi geliyorsunuz buraya. Yapışkanlı pistonumuzu tam olarak buraya koyuyoruz. Buraya da redstone bloğu koyuyoruz. Buraya geliyoruz. Bu redstone bloğunu alıyoruz. Şu anda komutumuz çalıştı bile. Bakın iyi izleyin. Basıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi <laughs> bu şekilde oldu. Şunu uygulamalı olarak göstereceğim şimdi. Bakın buraya basınca biz gündüz yapmak istediğimiz için buraya basınca gece oluyor bak. Buraya basınca da gündüz oluyor. Şunu şu şekilde de yapabiliyorsunuz. Bakın iyi izle, iyi izle abi.
Bak. Gece oldu. Gündüz oldu. Bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Böyle gösterdim ben. Bu şekilde gece gündüz döngüsü yapabilirsiniz arkadaşlar siz de bakın. Ve bundan dolayı zombiler ölümsüz mü oluyor diye sorabilirsiniz. Zombiler ölümsüz olmuyor arkadaşlar. Zombiler, iskeletler falan ölümsüz olmuyor. Bir tane iskelet çağıralım. Bak gördüğünüz gibi. Zombiler, iskeletler hala yanıyor. Neden yanıyor ben de bilmiyorum bak. İskeletler de yanıyor. Tabi üstünde kask olan iskeletler. Oğlum ne diyorum ben ya? Bu bile yanıyor bak. Bu bile yanıyor ha. Üstünde arkadaşlar kask olan iskeletler yanmıyor ama bu şekilde gece gündüz döngüsü yaratabiliyorsunuz ve bir survival dünyası açtıysanız ve arkadaşlarınızın buraya hiç dokunmamasını istiyorsanız ve bunu şöyle ana kaya diye yazılıyor. Neydi lan onun adı? Katman kayasıyla yapmak istemiyorsanız geliyorsunuz. Oğlum şunu bir kaldıralım. Bu ne ya? Geliyorsunuz buraya arkadaşlar. Bunu yapıyorsunuz. Give. Dur Allah. Give. Yine @s yazıyorsunuz. Buraya bariyer yazıyorsunuz. Ve böyle bir tane blok veriyor. Şunu da koyalım şimdilik. Bak dur Allah koyma da koyma. Bakın bunu şöyle koyuyorsunuz bak. Bak dur. Sen bir çekilir misin? Git ya. Mal inek ya. Buradan geliyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Arkadaşlarınızı bu şekilde trolleyebilirsiniz. Kanka gel. Kanka gel bak Minecraft oynayak deyip arkadaşlarınızı böyle bir dünyaya çağırıp trolleyebilirsiniz. Arkadaşlarınız da ne oluyor oğlum diyecek. Gerçekten böyle yapabilirsiniz. Bakın böyle yapıyorsunuz. Bakın. Bunları böyle yapıyorsanız bunlar görünmez blok arkadaşlar. Bakın şimdi göstereceğim. Ve buna hayatta kalma modunda hiçbir şekilde dokunamıyorsunuz. Bakın. Şöyle arkadaşlar yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar burada gördüğünüz gibi hiçbir şey yok gibi gözüküyor ama buraya gidemiyorsunuz. Neden gidemiyorsunuz? Çünkü burada aslında bariyer var abi. Buraya gidemezsiniz bakın. Böyle havada da uçabiliyorsunuz. Durun bakın. Göstereyim havada uçabildiğinizi. Oğlum bu ne? Bir de bu arada ayın evreleri full değişiyor gece gündüz olduğu için bak. Dolunay, dolunay oluyor. Böyle arkadaşlar geliyorsunuz. Bakın havada durabiliyorsunuz bu şekilde. Arkadaşlarınızı bu şekilde trolleyebilirsiniz. Bakın. Gelip böyle dur Allah oğlum bir durun ya. Bakın böyle durup kanka bak ben havada durabiliyorum, ben Herobrine'im diye arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Ve bu şekilde gece gündüz döngüsü yapıp arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Bu bariyerle bunların etrafını kaplarsanız gördüğünüz gibi hiç kimse giremez. Ve bariyerle kapladığınız için bunu hiç kimse de kıramıyor. Bakın netherite kazmam olsa bile kıramam. Bak iyi izle. Bak.
Kıramıyor. Netherite kazmam olsam bile kıramıyorum. Durun oğlum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptık. Oğlum Creeper bir yürü git der misin artık? Yürü git ya, git ya, bıktım ya, bıktım ya, yürü git. Evet, bu şekilde yapabiliyorsunuz. Oğlum bir yürüyün gidin lan, yürüyün gidin oğlum, gider misiniz lan? Oğlum yürü git. Neyse, bu şekilde gece gündüz döngüsü yaratabilirsiniz. Ne oluyor oğlum ya? Patladık, öldük, kemiklerle saldırı yapıyoruz. Ne oluyor? Ne oluyor? Dünya patladı.